Türkiye, Türkiye'de Türkiye Türklere gözdağı veriyorlar. O kadar uzun boylu olamaz. O kadar uzun boylu olamaz. Ama sınırın dışında gözdağı verenler var. Onu da hemen size söyleyeyim. O da zaten bu olayların bir yansıması olarak da söylenebilir. Suriye'de neler oluyor sorusu, Suriye sınırı neden karıştı sorusunu tabii sizler de soruyorsunuz.
Yaşa.
Bir yanda işte, e, işte Hatay, Gaziantep, Konya, Urfa, ne bileyim Kayseri karıştı ama dün öğle saatlerinden itibaren de Türkiye'nin hakimiyet kurduğu veya işte tampon bölge olarak adlandırdığı, teşekkür ederim, tampon bölge olarak adlandırdığı Elbap, Azez ve Elrai'de e, tırlara karşı, e, Türk tırlarına karşı e, şiddet uygulandı. Tır şoförle, tırlar durduruldu, şoförler indirildi. Görüntüleri de izliyorsunuz. Tırlar yağmalandı. E, tır şoförleri zarar gördü, şiddet gördü. Ne bileyim bayrağı indirdiler. Üstünde yırttılar, ettiler, şerefsizler. E, kendilerinde daha hala millet olgusu yok. Millet ulus kavramı yok ama gerçekten şanlı bir ulusun, geçmişi olan bir ulusun e, kanla o bayrağın e, deseni verilmiştir. O kırmızının e, nedeni akıtılan kanlardır ecdattan, geçmişten bugüne kadar. Ve işte e, o şanlı bayrağı alıp yere attılar, gönderden indirdiler ve bizler sadece seyrettik. Özgür Suriye ordusunun mensupları yapıyor bunu. O hani bir zamanlar desteklediğimiz, hala daha destek verdiğimiz o tipler yapıyor bunu. O eşkıyacı tipler yapıyor ne yazık ki. Yazıklar olsun diyor. Ha gelelim. Ee, bu, bu sadece Kayseri'deki bir Suriyelinin yaptığı olaya karşı Türk milletinin e, kimilerinin, vatandaşın öfke duyarak sokaklara taşması, efendime söyleyeyim Suriyelilere zarar vermesi, mekanlarına zarar vermesi, işte Hatay'da, Antep'te, Konya'da, Urfa'da siz yapıyorsanız bak biz de bunu yapıyoruz, biz de bunu yaparız, e, karşılığı mıdır diye düşünebilirsiniz. Evet, bir taraftan vardır bunun bu sebebi. Eğer Türkiye'de bunu yapıyorsanız aba altından sopa gösterip bak sen bunu yapmaya devam edersen ben seni işte Azez'de, Elbap'ta, Elrai'de rahat bırakmam. Senin tırlarını yağmalarım, bayrağını indiririm, kaşırım, ederim vesaire gibi e, bu gibi bir faaliyet içerisine, kötü bir faaliyet içerisine girmiş olabilirler. İşte bak bu görüntüler henüz daha bunlara yasak gelmedi Allah'tan. Ha, bu da olabilir. Bir sebep. İkinci sebep Erdoğan'ın geçtiğimiz iki gün önce e, Esad'la ilgili vermiş olduğu bir mesaj vardı. E, Esad ile geçmişte ailece görüşürdük. Yarın neden olmasın sözü. Bu ister istemez Türkiye'nin destek verdiği, orada Özgür Suriye Ordusu olarak adlandırdığımız tiplere, e, tiplerin ayaklanmasına da veya bir dakika ya ne oluyoruz ya, bu Esad'la görüşecek olursa, politika değiştirecek olursa bizim tepemize binerler. Ve o işte tırları yağmalayan adamlardan bir tanesinin sözü neydi biliyor musunuz? Biz de P K K'ya destek veririz, terör örgütüne destek veririz diye e, böyle bir çıkışı var. O tırları durduran adamlardan bir tanesinin Arapça söylemiş. Ümit Özdağ bunun tercümesini yayınlamıştı. Onun tercümesini sizlerle paylaşıyorum. Ve bugün geldiğimiz noktada işte Türkiye'nin o bataklığın içerisinde nasıl zorlandığını görüyoruz. Ben hatırlıyorum yıllar evvel oraya girdiğimizde işte Zeytin Dalı yaptılar, ne bileyim Fırat Kalkanı yaptılar, operasyon. Ya bir bataklığa gidiyoruz diyen kişilerden bir tanesi. Çok şükür dedim. Arşivde var. Tabii tabii. Postanesine kadar her şeyi açtılar oraya tabii ki. Şimdi ben o bataklığa gittiğini gören insanlardan biriysem bir yurttaş olarak bizi yönetenler bunu nasıl göremez? Onu anlıyorum. İşte öngörüsüzlük bu. Bakınız size iki bin, iki bin on sekiz yılından Erdoğan'ın bir sözünü vereceğim. iki bin on sekiz yılına hazır mısın? Manşeti de verelim. Önce manşeti ver. Önce manşeti ver. Ardından da Erdoğan'ın iki bin on sekiz otuz Ocak iki bin on sekizde Özgür Suriye Ordusu ile ilgili Erdoğan'ın sözü, veciz sözü. Bakın işte heh, Erdoğan büyük millet.
Görüntü olarak değerlendirdi.
Özgür Suriye Ordusu kendi vatanlarını korumak için bir araya gelip organize olmuş, bizim de desteklediğimiz tıpkı Kurtuluş Savaşı'mızdaki Kuvayi Milliye güçleri gibi bir sivil oluşumdur bu, böyle bilinmeli.
<laughs>
Dolayısıyla Özgür Suriye Ordusu'nun bizim kahraman askerlerimizle yan yana çarpışması utanılacak değil, tam tersine iftihar edilecek bir görüntüdür.
Alkışlıyor. Yine alkışlıyorlar, yine alkışlıyorlar ya. Teşekkürler. Özgür Suriye Ordusu diyor. Kuvayi Milliye Ordusu gibi sivil bir ordudur diyor. Onu da Kuvayi Milliye yaptı ya. Onu da yani bizim gerçekten kurtuluş mücadelesini verdiğimiz ordumuza, ilk ordumuza, Kuvayi Milliye'mize adam eşdeğer olarak Sayın Cumhurbaşkanı gitti Özgür Suriye Ordusu'nu gösterdi. Olabilecek bir şey mi? Ve askerimizle birlikte diyor yan yana savaşmaları gurur verici bir olaydır diyor. Al işte bak, geçmişte desteklediğin Özgür Suriye Ordusu'nun militanları, tipleri şu anda eşkıyalık yapıyorlar. Senin bayrağını indiriyorlar. Senin tırlarına, insanlarına zarar verdiriyorlar. Askerine bayrak öptürtüyorlar. Ya işte bu duruma getirdin. Öngörüsüzlük böyle bir şey. Manşeti verir misin lütfen? Manşet, bugünün manşeti buydu. Bir liderin lider olabilmesi için öngörüsünün olması gerekiyor. Ama bizim Cumhurbaşkanımızda bence öngörünün olduğunu ben tahmin etmiyorum. İşte manşetimiz buydu. Bakın ben de büyüteyim, net bir şekilde okuyayım. ÖSO'cular için de Kuvayi Milliye demişti. Erdoğan şimdi ne diyecek? Çok merak ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız, acaba bu yüzleri kapalı tipler için ne diyeceksiniz? Yüzlerini saklamış bu tipler için ne diyeceksiniz? Özgür Kuvayi Milliye de insanlar yüzlerini böyle açık açık gösteriyorlardı. Onlar kahramandı. Onlar bir ulusun, bir milletin onurlu bireyleriydi. Bunlar nedir? Bunları bilmiyoruz. Geçmişi El-Kaide veya El-Nusra, oradan gelen tiplerden, kafa kesici, cihatçı tiplerden bahsediyoruz. Bulsalar adamların kafalarını keserler yani. İşte şimdi acaba ne diyecek?
Ve bak tabii çok güzel bir soru. O Özgür Suriye Ordusu içerisinde başka ülkelerin ajanlarının olmadığını nereden biliyoruz? C I A gibi, Mossad gibi, K G G, K, K G B gibi, M I altı gibi. İlla ki var. Olmaz olur mu ya? Olmaz olur mu? İşbirlikçileri mutlaka olacaktır. Ama önemli olan işte e, kavramları karıştırmamak. Kuvayi Milliye bizim, bizim arkadaş. Dünyadaki hiçbir veya bu bölgedeki hiçbir direniş örgütüne benzetemez. Aynı benzetmeyi Hamas için de yaptı. Hamas'lı teröristler için de yaptı Erdoğan. Oradan da e, merak etmeyin, e, bu sene olmasa bile veya bugün olmasa bile üç gün sonra kazığı yiyeceğiz ülke olarak. Hem de büyük bir kazık yiyeceğiz. Ve nasıl iki bin on sekiz yılında altı yıl önce Özgür Suriye Ordusu'nun taraftarları için, o militanları için Kuvayi Milliye benzetmesi yaptıysa ve bugün o benzetme artık çöpse ve e, onun yerine işte birkaç ay öncesine kadar Hamas için de Kuvayi Milliye diyen bir e, cumhurbaşkanı varsa öngörülerinin ne kadar e, yetersiz olduğunu, kendisinin veya ekibinin öngörülerinin ne kadar yetersiz olduğunu görüyoruz. Ekonomide de aynı. Enflasyon sonuçsa faiz sebep, enflasyon sonuç. Ve işte bize hep bu verilen yanlış kararlar, verilen hep bu yanlış kararlar bizi uçurumun içine, kenarına getirdi. Düşüyoruz şu anda. Serbest düşüşteyiz. Paraşütü hala daha açamadık. Öngörülü, gerçekten tutarlı bir lider olsa, liderimiz olsa. O yüzden ben lider çok diyemiyorum artık Erdoğan'a. Evet, seçimleri kazanıyor. yirmi iki yıldır da ülkenin başında. Evet, sosyolojik olarak da incelenmesi gerektiğini her zaman söylüyorum. Bir türlü seçim kaybetmedi, etmedi, etmedi. yirmi iki yıldır da ülkeyi yönetiyor. Ama geldiğimiz nokta bu. Ve geldiğimiz nokta yirmi iki yıl önceki noktadan çok daha kötü. O zaman uçurumun kenarındaydık belki. Uçurumun kenarına geliyorduk. Şimdi uçurumdan aşağı düşüyoruz. Sosyal anlamda, kültürel anlamda, e, efendime söyleyeyim, e, hayal kurma anlamında, ekonomik anlamda, her anlamda aşağı doğru serbest düşme halinde olan bir ülkedeyiz. Umarım e, aklını başına toplar bizi yönetenler, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere verecekleri kararlar e, daha tutarlı olur, öngörüleri daha kuvvetli olur dedik.